Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korkunç öğretmen oynayacağız. Ben ölmüştüm. Böyle göstermek istedim. Zaten öldüğümde siz görürsünüz nasıl öldürüyor. Bilmeyenler için. Belki bilenler vardır. Ben bilmiyorum. Bilenler var mı yok mu? Bu bölümü bir türlü geçemedim. Şimdi arkadaşlar, ben bu bölümde hiç, hiç geçemiyorum. Kilitlemiş burayı. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Çözelim, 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 çözelim. Aşırı aşırı. Levyeyi alabildik. Şimdi levye hangisi? Levye, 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 levye. Ben şimdi dur. Arkadaşlar var, nasıl yapacağım bilmiyorum bunu. Arkadaşlar bu nasıl yapılacak? Bilenler varsa yoruma yazın. Bu burada bir yerde ama. Arkadaşlar şimdi bunun bu havlu. Arkadaşlar şimdi benim acil bu bahçeden çıkmam lazım. Oy. Hüseyin sus. Ya da konuş. Arkadaşlar kuzenim burada. Biz Hüseyin'gildeyiz. Hüseyin burada. Hüseyin yanıma geldi. Yanımda değildi. Şimdi yanıma geldi. Arkadaşlar kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Kovalıyor, kovalıyor. Ama bilmiyorum ki ben taburaya gelemiyor.
I will make sure you'll never bother me again.
Bilmiyor ki. Arkadaşlar, arkadaşlar. Al, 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 al. Bunu al, bunu al.
Ay, yakınlaşabilir miyim? Yakınlaştım arkadaşlar. Bunu almıyor. Kömere bas. Bizi göremesin. Kömere bastık arkadaşlar. Bizi göremez. Arkadaşlar. Bu arada enerjim bitmek üzere herhalde. Yok, doluyor. Arkadaşlar baktım daha orada. Arkadaşlar yanmam lazımdı. Gitmiyor çünkü oradan. O yüzden yanmam lazımdı. Sen konuş.
Yanman, evet yanması lazım.
Senin de dediği doğru. Şu reklamda
Sen arkadaşlarınla mı konuşuyorsun?
Yo, YouTube videosu çekiyorum. Sen de yakında kanal açacak ama o da 5 yaşındaydı, 6 yaşına girdi. Gireli çok oldu. Bu reklam da bitmiyor. Arkadaşlar reklam da hiç bitmiyor. Bitti artık.
Benim
Sen
iki tane siyah porsim orada da diğer o porsim nerede gitti?
bilmiyorum ki sen. Senin oyuncaklarına
Gel
Hüseyin bir dakika. Bu arada ben de 6 yaşındayım. Hüseyin de 6 yaşında.
Boylara bakak mı?
Ha?
Boylarımıza bakak mı?
Bakmayak. Ben senden uzunum Hüseyin. Ben senden uzunum bu arada. Şimdi eve gireceğiz.
Eğer ben de sünnet olursam ben de senin yaşında olurum değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar ama senin sünnet olmakla birazcık büyümüyorsun ki. Bu arada arkadaşlar ben sünnet oldum. Ayaktayım. Daha iyileşmedim. O yüzden ayakta durabiliyorum. Şuradaki yıldızı alacağım. Arkadaşlar bu arada şimdi eve giremeyeceğiz. Geliyor çünkü. Zaten evin kapısı kapalı. Kilitli. Enerjimiz bitmek üzere. Şurada görüyorsunuz. Şurada vardır herhalde. Enerji içeceği. Daha fazla gidemiyoruz. Yok.
Arkadaşlar enerji içeceği yok. Bakalım bakalım, yok yok yok. Arkadaşlar enerji içeceği yok gerçekten. Buralarda bir yerde olması lazımdı o enerji içeceği. Bittik bittik. Arkadaşlar bittik. Bittik arkadaşlar. Arka havuza gideceğim. Hüseyin. O havuzun orada. Şuraya gidelim.
Nasıl gidiyor?
Aha. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Anahtar.
Bir anda sessiz oldum. Çünkü bunları alıyordum.
Kaos.
Şimdi arka yere geldik Hüseyin. Bunlar burada bir şeyler yapıyor ama. Şimdi şurada bir yıldız var. Onu alacağım ben. İki tane yıldızımız oldu.
Hadi havuza girsene.
Havuza girilmiyor Hüseyin.
Baksana.
Abicim. Arkadaşlar oyundan çıktı bir anda. Enerjim çok az kaldı. Haberiniz olsun.
Su mu enerji?
Hı, az kaldı. Hüseyin.
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Bir tane.
Ha abicim.
Bak sen artık büyüdün.
Hı hı.
Sen büyüdüğün için abiler böyle birisine abiler büyüdüğü için vurmaz ki. Sen de vurma. Sen de artık büyüdün.
Arkadaşlar şimdi yiyor. Şimdi yiyecek. Tuz döktük. Arkadaşlar yaptık. Aslında ben bu bölümü yapamamıştım. Yaptık. Yaptık. Hüseyin burada şaşırdı. Benim öyle yaptığıma. Değil mi Hüseyin? Şimdi diğer yapma şeyine geçiyoruz. İyi ki de.
Nesquik yiyek mi?
Ha?
Nesquik.
Sonra yeriz. Senin aksi yiyek mi diyor. Ben de adını söyleyemiyorum. Sen de söyleyemiyor.
Söyleyek mi adımızı?
Şimdi arkadaşlar tekrar oynuyoruz.
Adımızı söyleyecek mi?
Yok. Bu arada benim adım Yiğitan.
Benim adım da Hüseyin.
Senin zaten senin adını söylüyorum ya ben orada. Arkadaşlar <coughs> biraz öksürüyorum da.
Şimdi arkadaşlar bu arada şimdi geliyor, biz burada kaldık. Geliyor ama biz burada kaldık. Hı, kurtardık. Bir iki tane yıldızımız kaldı. Of of. Arkadaşlar enerjimiz bitmiş. Videoyu az daha kapatacaktım. Hı. Enerjimiz bitmişti çünkü. Enerjimiz bitmişti arkadaşım. Sonunda eve girdim. Bir yerde öldü.
Ben de tabletimi alayım.
Tırstım tırstım.
Ben de tabletimi alıp oyunu yazsana bak.
Bir Hüseyin adı korkunç öğretmen.
Kork.
Hüseyin. Neredeyiz biz?
Ben hemen korkunç. Ben de bu video çekebiliyor muyum?
Bilmiyorum.
Bak şurada şey var ya. Çekebiliyor mu ben de bu video?
Hüseyin yok çekemiyorsun. Arkadaşlar enerjimiz bitti, sıfır. Enerji bitince böyle yürüyor. Şimdi videoyu kapatıyorum. Burada yanmak istemiyorum.
Kalsa.
Hadi.